Kıymetli Sakaryalılar, 6 Şubat'ta ülkemizde yaşanan Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem sonucu yaklaşık 50 bin vatandaşımızı kaybettik. Yüz binlerce vatandaşımız yaralandı ve milyonlarca yurttaşımız da evsiz kaldı. Bilimi ve bilim adamlarının söylemlerini dikkate almazsak, ülke olarak her defasında bu bedelleri ödemek durumunda kalırız. Türkiye'nin bu kayıplara tahammülü kalmamıştır. Binaların depremde yıkılması kader değildir. Yıllardır söylediğimiz gibi deprem öldürmez, ihmaller öldürür. Her depremden sonra mimarları, mühendisleri ve müteahhitleri tutuklamak hiçbir sorunu çözmemiştir. Bundan sonra da çözecek değildir. Sonuçta bu kişilere bu yetkiler sınırsız ve ispatsız olarak verilmiştir. Yapı denetim kuruluşlarında çalışan meslektaşlarımızın ücret ve özlük hakları konusunda ciddi sorunlar yaşandığı herkesçe bilinmektedir. Yapı üretim sürecinde mühendislik hizmet bedelinin aşağılara çekilmesi açıkçası meslek alanlarımızın dönük itibarsızlaştırılmasına sürecin bir parçası olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu durum ivedilikle çözülmesi gereken sorunların arasındadır. Ülkemizin taşıdığı bu yüksek deprem riski mevcut yapı stokumuzun durumuyla birlikte değerlendirildiğinde hepimizi korkutan karanlık bir tablo ortaya çıkmaktadır. Yıllar boyu uygulanan yanlış iskan politikaları, çarpık kentleşme, imar afları gibi nedenlerle ülkemizdeki yapıların büyük bir kısmı depreme karşı dayanıksız durumdadır. TÜİK'in verilerine göre ülkemizdeki binaların %40'ı kaçak ya da ruhsatsızdır. Bu denetim eksikliği ülkemizde bulunan 15 milyon konutun %10'unun tamamen yenilenme, %30'unun ise güçlendirme gereksinimi içerisinde olduğunu sonucunu doğurmuştur. Unutulmamalıdır ki yapı stokumuzun bu duruma gelmesindeki merkezi ve yerel yönetimlerin payı büyüktür. Her seçim dönemi sırasında imar afları kaçak yapı sahiplerinin bir yolu bulunur algısına yol açmaktadır. Ruhsat almaksızın inşa edilen kaçak yapılar gerek projelendirme gerekse imalat sürecinde hiçbir şekilde mühendislik hizmeti almamış yapılardır. Varsa projelerinin deprem yönetmeliğine uygun olup olmadığı bilinmemektedir. İmalat süreci denetlenmediği için kullanılan malzemelerin standartlara uygun olup olmadığı da bilinmemektedir. Kentimiz özelinde ciddi bir zemin problemi de mevcuttur. Literatürde sıvılaşma olarak bilinen deprem esnasında zeminin taşıyıcılığını yitirmesi konusu deprem etkilerini daha çok hissetmemize ve daha çok yıkıma neden olmaktadır.
Bizler İnşaat Mühendisleri Odası Sakarya Şubesi olarak bu konuda üniversitemizle birlikte Sakarya'nın sıvılaşma ve zemin iyileştirme yöntemleri konulu bir kılavuz hazırladık ve ilgili bakanlık, belediyeler ve diğer tüm paydaşlarımızla paylaştık. Kısa bir süre içerisinde bu çalışmamızı kamuoyuyla da paylaşacağız ve kentimizde depreme dayanıklı yapı üretimi konusunda üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız.